AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa Alkayış, Gözde T V ekranlarında yayınlanan Memleketin Nabzı programına katıldı. Milletvekili Alkayış, T Y P'lilerin çalışma süreleriyle ilgili konuştu.
Gözde T V'nin yayınladığı Memleketin Nabzı programına konuk olan AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa Alkayış, deprem afeti nedeniyle toplum yararına programlar himayesinde alınan işçilerin altı aylık süreleri uzatılacak mı sorusuna şu ifadelere yer verdi.
Yararına çalışma ve bir proje. O yüzden bunu da biz derinlemesine, bizim bir gündem maddemiz de buydu. Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanımızla beraber. Bu proje özellikle deprem izlerinin sarılması noktasında ciddi bir katkı da sundu. Yani biz belki farkında değiliz. Taşınan sular, yapılan temizlik ciddi de çalış, yani bir boşluğu da doldurdu. Özellikle konteyner kentlerde. İhtiyaç duyuldukça bu devam edecek. Ne kadar ihtiyaç duyulur? Bu arttırılabilir, azaltılabilir. Bakanlık bu konuda çalışma yapıyor. Ee, yani biz Adıyaman'ın en azından sahada gelen bir kişi olarak aşağı yukarı hepsini isim isim biliyoruz, tanıyoruz. Hı hı. Aile olarak biliyoruz. Hep bizim, hepsi bizim kardeşimiz. Ve e, toplumumuzun en dezavantajlı e, şeyleri, insanları. Zaten şartları da işte hiçbir zaman bir iş sahibi olamamış. Herhangi bir evine bir ekmeğin gitmediği, o eve belli bir oranda işte ücretin girmediği insanlarımızdan seçiliyor. Hı hı. E, ihtiyaç duyuluyor, devam edilecek. Ama şu anda çıkarma diye bir şey yok. E, olursa zaten duyurusu yapılır. E, süreci titizlikle takip ediyoruz. Bu deprem bölgesinin tamamı takip ediyor. Hatta T Y P'lerle ilgili özellikle belediye başkanlarımızın, bölgenin belediye başkanlarının e, bazı teklifleri, talepleri de oldu. Bakanlık bunları da değerlendirilecek. Fakat şunu söyleyeyim, netice itibariyle bir projedir. Hı hı. Bu projeyi devlet, hükümet devam ettirdiği sürece de e, istihdam etmeye devam edeceğiz. E, şu anda aksayan bir durum yok.